Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahtına soğanlı katmer tarifi hazırladım. Önceden doğradığım bir bağ yeşil soğanın üzerine 3 yumurta, yeteri kadar tuz ve 200 ml de su ilave ettim. Bu malzemeleri bir çırpıcı yardımıyla özleşene kadar karıştırdım. Bu şekilde çırpıp havalandırınca yumurta kokusu kesinlikle kalmayacak hazırlayacağımız katmerde. Daha sonra azar azar un ilave ederek hamurumu yoğurmaya başladım. Hamurun kıvamı kulak memesinden biraz daha yumuşak ve hafifçe ele yapışan bir dokuda olması gerekiyor. Hazırladığım hamuru parçalara ayırıyorum ve bezeler haline getiriyorum. Mandalinadan birazcık daha büyük bezeler yapmanız yeterli olacaktır. Bu hazırladığım hamurla toplamda 8 adet beze elde ettim ve iyice üzerini hava almayacak biçimde kapatarak kenara alıyorum. 5-10 dakika kadar dinlendireceğim bezelerimi. Bu arada ben de sosunu hazırlıyorum. Suya dayanıklı bir kap içerisine 1,5 yemek kaşığı un aldım. Üzerine kaynama derecesine kadar ısıttığım sıvı yağ ilave ediyorum. Bir çırpıcı yardımıyla hemen havalandırarak karıştırıyorum unumu. Karışıma 50 gram da tereyağı ekliyorum. Önceden eritip soğutmuş olduğum tereyağını da ilave ediyorum ve bu üçü birbirine özleşene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Sosun kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Üzeri kapalı olarak beklemekte olan bezelerimden bir tanesini alıyorum tezgahıma ve iyice unlayarak açmaya başlıyorum.
Hamurumuzu uzunlamasına açıyoruz ve olabildiğince dikdörtgen şekil vermeye özen gösteriyoruz. Açmış olduğum hamura yeteri miktarda sostan ekliyorum ve her tarafına gelebilecek şekilde bir fırça yardımıyla sürüyorum. Hamurumu yanlardan ortaya doğru katlıyorum. Yağlamış olduğumuz orta kısmının neredeyse tamamen kapanmasını sağlıyorum. Bu şekilde kenarlarda açık kalan yerleri elimle düzeltiyorum. Ve katlamış olduğum kenar kısımları da yine sosla her tarafına gelecek şekilde yağlıyorum. Hamurumu tekrar ortadan ikiye katlıyorum ve şerit formu veriyorum. Hamuru katlarken oluşan hava boşluklarını elimle hafifçe üzerine bastırarak alıyorum ve yine ellerimle birazcık çekiştirerek hamurumu uzatıyorum. Boyunu neredeyse iki katına kadar çıkarmaya çalışıyorum. Uzatmış olduğum hamurun bir ucundan katlayarak rulo formu vermeye başlıyorum. Hamurun tamamını rulo şeklinde katlayıp yeni bir beze daha oluşturuyoruz adeta. Kalan uç kısmını da yine uzatarak oluşturduğumuz yeni bezenin alt kısmına getiriyoruz ve yeni bezemizi kenara alıyoruz. Üzeri kapalı olarak beklettiğimiz tüm bezeleri açıyoruz ve aynı şekilde soslayarak yeni bezelerimizi oluşturup kenara alıyoruz. Hazırladığımız bu yağlanmış bezeleri 15 dakika kadar buzdolabında dinlendiriyorum ve daha sonrasında da bu bezelerimin altına üstüne un serperek açmaya başlıyorum. Bu esnada çok fazla un kullanmanıza gerek yok. Zaten yağlı bir hamur olduğu için tezgaha yapışmayacaktır. Açarken zaten katmer formunu aldığını hemen göreceksiniz.
Boyutunu çok fazla büyük açmıyorum. Pişirecek olduğum tavanın büyüklüğünde yaklaşık olarak bir yemek tabağından birazcık daha büyük olacak şekilde yuvarlaklar halinde açmaya çalışıyorum katmerlerimi. Hem kalınlığını hem boyunu şu şekilde göstereyim. Tüm katmerlerimi bu gösterdiğim şekilde açarak hazır ediyorum. Katmerleri pişirecek olduğum tavaya çok az sıvı yağ ekliyorum ve fırçayla yağı her tarafına dağıtıyorum. İlk hazırladığım katmerden başlayarak sırayla bu şekilde tavada önlü arkalı katmerlerimi pişirmeye başlıyorum. Katmerlerimizi yağlayarak hazırladığımız için çok fazla yağ kullanmanıza gerek yok. İlk seferden sonra oldukça az tutabilirsiniz yağını. Bir tarafını çevire çevire kızarttıktan sonra hemen ters yüz ediyorum ve arka tarafını da pişiriyorum katmerimin. Hemen tel tel ayrıldığını göreceksiniz zaten. Tüm katmerlerim bitene kadar aynı şekilde pişirme işlemine devam ediyorum. Ocak ayarınızı tavanızın kalınlığına göre belirleyebilirsiniz. Eğer çok harlı ateşte yaparsanız yanma riski olabilecektir. O yüzden kısa yakın orta ateşte pişirmenizi tavsiye ederim. Hem iç kısımları da bu şekilde daha iyi kabaracak ve daha tel tel dağılacaktır. Hazırladığımız soğanlı katmerlerin iç yapısını ve dokusunu da paylaşmak istiyorum sizlerle. Adeta tüm katları sayılabilecek şekilde tel tel dağılan bir katmer yapmış olduk. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Başkaca videolarda görüşmek üzere. Bugünlük benden bu kadar. Şimdilik hoşça kalın.